Efendim, küsler var mı? Var. Müslümanlar, hacılar, hocalar arasında efendim hiçbir sudan bahanelerle birbirine selam vermeyen, selam almayanlar var mı? Var. İsmailağa'da meşhur bir hoca var. Hoca efendi eskilerden, yaşlı yani. Bayağı da yetmiş beş seksene yakın. Benim de çok eski adamlarımdan falan. Ha şimdi mesela selam almıyor. Selam arıyorsun, almıyorsun. Neymiş? Uzun bir mesele. Zerre kadar orada suçum yok. Zerre kadar suçum yok. Bu kadar izah ettik, şahitleri topladık. Hasan Efendi hocamız da vardı, Mustafa Efendi de sağdı. Bütün şahitlerle toplanıldı, edildi. Hiç benimle alakalı bir şey yok. Adam ya yaşlıdır, büyüğümüzdür, bir oldu, iki oldu. Yine geçen gittim dedim, ya hocam işte selamünaleyküm işte falan, hürmet edeyim dedim falan, belki yumuşar yumuşar. Bir itti beni, düşürdü aşağı. E şimdi bir tutam sakallı. Bu adam şimdi Hasan Efendi'den sonraki adaylardan. Adaylar ismini konuşuyorlar yani İsmail Ağa'da. E şimdi bir adam, benim gibi, pamuk gibi adamım ben. Tabii, benim damarıma basma, pamuk gibi adamım. <laughs> Damarıma basma. Damarıma basarsan ben, ben. Damarıma ne zaman basarsın? Kur'an, sünnet, ehli sünnete muhalefet. Bir de Efendi Hazretleri'nin rabıtasını bozmayı ekledik ona şimdi. Bu kadar. Başka şartım var mı? Yok. Herkesle anlaşıyorum. Adam bana ne hakaret etse, ne yapsa bilmem ne. Helallik istiyorlar. Adım başı helallik istiyorlar. Herkes haber gönderenler var, gelebilenler var, gelemeyenler. Hepsini helal ediyorum. Yeter ki Kur'an, sünnet, ehli sünnet, e, riayet, e, iman şartlarına riayet, Allah'ın kulu, Habibin ümmeti olmak şart. Ben hepsini helal ettim, helal ediyorum. Öyle bir şey yok. Ama efendinin hakkını da kalkıp helal edemem. Allah'ın peygamberinin hakkını da ben helal edemem yani. Şahsımla ilgililerdi. Bende ne var? E şimdi bak o adam, şimdi onu merak etmeniz lazım. Yani ne diyeyim, ne diyorum? Ya arkadaş, pazartesi oruç, perşembe oruç. Teheccüde kaza yok. Teheccüde kaza yok. Tarikat dersinde kazası yok. altmış senelik belki adam ihvan. elli en az var. Yaşlı başlı adam. İmamlık etmiş. E pazartesi, perşembe oruç. Pazartesi, perşembe günü amellerimiz Allah'a arz ediliyor. Yani sunum yapılıyor. Her perşembe niye oruç tutuluyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Pazartesi benim doğum günümdür. Allah'ıma beni yarattığı için nimetine şükretmek için oruç tutuyorum. Biliyorsunuz sahih hadis. Mevlüt'te çok okuyorum onu.
Perşembede haftalık ameller Perşembede arz ediliyor. Her hafta amellerin Allah sunumu var. Allah Teala görmüyor mu her dakika, her saniye içimizi dışımızı? Ama şahitliyor, tescilliyor, kiramen katibine yazdırıyor, öbür meleği ona şahit tutuyor. Levh-i Mahfuz'daki dosyalardan kopyalar istinsah ettiriyor, aldırıyor. Ondan sonra adamın yaptıklarıyla onları kıyas ettiriyor. Ta ezelden bildiği için sonra da meleği sağdaki soldakine yazdırıyor. Onun yazdıklarıyla Levh-i Mahfuz'a yazdıklarını kıyas ettiriyor vesaire vesaire vesaire. İnna kunna nestensihu mâ kuntum ta'melûn diyor Kur'an'da. Biz sizin yaptıklarınızı istinsah ettiriyoruz. İstinsah ne demek? Nüsha almak. Yani Türkçe'de, Türkçe değil, gavurca da mı işte Türkçe, kopya diyorsunuz siz. Kopya alın yani bir, orada ana dosyada duruyor. Bir tane de ondan ne alınıyor? Örnek, numune, nüsha alınıyor. Meleklere bunu yaptırıyoruz diyor. E çünkü neden? Levh-i Mahfuz'da zaten benim yarın ne yapacağım da yazılı. Öbür gün ne yapacağım da yazılı. Ölene kadar ne yapacağım da yazılı. Ama kiramen katibin sağımda solumda beni takip ediyor. Ne yapıyor? Bekliyor beni. Bütün amellerimi bitiriyorum işte ne zaman yatacağım? Benim melekler de yani bayağı mesai yapıyor benimkiler. Çünkü üç, dört. Siz kaçta yatıyorsunuz? Sizin melekler rahat. Ya melekler yorulmaz da. Adam hemen onda yatıyor. onda yatıyor, on birde ama işte mesai erken kalkıyorsun. İşte teheccüde dörtte kalkıyorsan. E melekler uyumuyor zaten. Ama bizim melekler, yani benim meleklere sorsan bu adam kaçta yatacak? Vallahi biz de bilmiyoruz derler. Çünkü Allah bilir, melekler bilmeyebilir <laughs> yani. Melekler her şeyi nasıl bilecek? Önceden değil mi? Ha neyse yani. Nerede yatıyorsan, ne kadar uyuyorsan, ben bazı on beş dakika uyurum, kırk beş dakika uyurum. Öyle, ne yapalım? Şimdi uçakta biraz uyumasam gelip burada, burada uyuyacaktım böyle. Mecbur biraz daldım ha geldim bir şeyler konuşuyorum yani. E ne yapayım şimdi, gelmişsiniz nerelerden? Bir de dedim ki dinleyin, Recep ayı şöyle sohbet, böyle sohbet. İnşallah da de demedik mi? Dedik ya. İnşallah demişizdir ama e şimdi geldik, böyle dalıp gideceğiz. Olmaz. Mevla'nın açması lazım kurban olduğumun. Onun için her şey kayıt altında. Bunda şüphe yok. Ve lakin e, Perşembeleri Allah'ımızın böyle bir, bu sahih hadiste geçer. Perşembeden perşembeye arz-ı amal oluyor. Yani Allah'ımız Tebareke ve Teala. Bunun bir de yıllığı var.
Yıllık da amellerimiz hangi ayda, senenin içine hangi ayda amellerimiz Allah'ımıza arz ediliyor? Şaban ayında arz ediliyor. Yıllık Şaban ayında arz ediliyor. Ondan sonra Berat e, gecesinde, günde de arz-ı amal oluyor. Haftanın her perşembesi bir haftalık namaz, oruç, ibadet ne yaptınsa arz ediliyor. Mevla da e, tabii teftiş ediyor. Zaten ezelde kimin ne yaptığını biliyordu. Bilgisinden zerre kadar dışarı çıkan bir şey de olmuyor. Nasıl bildiyse öyle buluyor. Ama o sistemi, o şahitleme ve kayda geçirme usulünü Rabbim yürütüyor. Ka- kaidesi bu. Allah'ın kaidelerini kimse değiştiremez. Ne zaman ki iki adam görüyor, efendim amelleri de çok güzel, namaz, oruç, ibadet, zikir, tarikat dersleri bitmiş. Tabi tarikat derslerini zahiren bitirmek, seyr-i sülûkü tamamlamak anlamına da gelmiyor. Çünkü yani sayı tamamladın, günü tamamladın, dersi tamamladın, yirmi bir seneyi bitirdin, doldurdun falan. Ama maneviyatta gram kadar ilerlememiş olabilirsin. İşte bu, bu adamlar gibi. Ne buyuruyor? E şimdi bunlar affedilecek. İşte kusurat, küsurat varsa tedarik telafi edecek, Rabbim müsamaha buyuracak, görmezden gelecek falan. Geri kalan ibadetlerini de kabule karin edecek. Tam o anda Mevlamız onların e, birbirleriyle konuşmadıklarını, küs olduklarını, selam sabahı terk ettiklerini e, tabii kayıtlarda ne buyuruyor? Enzirû hâdeyni hattâ yastalihâ. Bu ikisini, işte o kimse, cübbeliyle falan, bu ikisinin amellerini kabul etmeyi bekletin diyor. Niye? Barışsınlar ondan sonra bakarız diyor. Barışmadıktan sonra bir sene, üç sene, beş sene, on sene öyle küs gittiler, öldüler, amelleri askıda kabul olunmuyor. Müslüman, Müslüman, bu kadar namaz, abdest, ibadet yapıyoruz. Bütün derdimiz Allah bizi kabul etsin, bizden razı olsun da bizi cennete koysun diye değil mi kardeşim? Ya sen bir adama kin güdüp, nefret taşıyıp, e, selamı kelamı kesip, efendim, e, bütün amellerini riske atman, ahireti bilen için, cehennemden korkan için, cennete rağbet eden için olacak şey mi ya? Zerre kadar imanı olan ne der? Bırak ya. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ne var kardeşim? Çok samimi olmam. Ama bir selam kelam, Allah'ın selamı falan. Bu şekil yapmayalım bayramında, seyranında falan. Der Müslüman olan. E şimdi bu nasıl iş? Ama şimdi Allah bana sorar mı?
Bir gittim. İki gittim. Üç de gittim. Ondan sonra hı, bilmem ne. Ne oluyor kardeşim? Ben sana ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Delillerim, şahitlerim var. Sen kendi kafana göre evhamlaştın. Sebeplerini, gerekçelerini açıkladık her şeyi. Benimle alakası olmayan bir şey. Efendim? Ha, e şimdi Allah Teala böyle bir toplumun tarikatte, cemaatte, e, seyri sülûkü bitirmiş diyorsun, hatm-ı şerif yaptıran, imamlık yapan, Hasan Efendi hocamızdan sonra adı geçen bir insan, bir Müslümanla selamı kesip yıllar yılı, on beş sene belki oldu. on on beş sene oldu bu. Tabii ya. E şimdi vay haline İsmail Ağa'nın kaldı bu adamların eline. Baş köşede o oturuyor. Yani isim vermek lazım değil. İsim vermek lazım değil. Daha başka şeyler de biliyorum Efendi Hazretlerinden onun hakkında. Nasıl dedim Mahmut Eren hakkında üç tane bildiğim var. Onları söylesem kimse talebe göndermez. Onlar hak mı? Hak. Vallahi billahi yemin eder miyim? Ederim. Ama şimdi zamanı gelmedi. Ben de ona göre bir şeyleri düşünmek durumunda kalıyorum. Bazı şeyler e, feveran edilmez. Yani onların zamanı var. Burada da onun da zamanı var. E şimdi o zaman açıklarız. Deriz ki Efendimiz bunun hakkında şöyle dedi, şöyle dedi, şöyle dedi. Çünkü söylemek icap eder mi? Et. Ne zaman etmez? Adam kenarda cemaattan biri etmez. Ama adamı aldılar, başa getirdilerse e o zaman Efendi Hazretleri'nin beyanı olanını açıklamak benim vazifem olur. Çünkü bak yine on sene evvelki sohbetimde arkadaşlar yeni attılar. Efendi sene dün gece evvelsi gece işte görüştüm diyorum. Efendi sene buyurdu, Ahmet sen tarikatı muhafaza edeceksin. Yani bunları da ben de unuttum ben şimdi. Efendimiz'in bana o kadar kelamları var ki diyorum sana. Kitap olur. O kadar var yani. Dolmuş. Hep efendi diyor sana, e, hep ona mı söylemiş? Ya arkadaş, sen neredeydin? Donsuz geziyordun. O Karamürsel'deki için diyorum. Karamürsel'deki donsuz geziyordur mutlaka. Yaşı kaç? Ya biz neredeydik? Sen neredeydin? Be yavrum ya. Ondan sonra hep ona mı söylemiş? E tamam da öbürleri de söylediyse bir şey onlar da söylesin. E uydurma bile uyduramıyorlar. E hiçbiri bir şey söyleyemiyor. E Efendimiz'in dünya kadar şahidi var, bunu söylemiş. E tamam biz hep yanında bulunduk. Ebu Hureyre radıyallahu anh kaç sene geldi? Dört sene diyelim. E, Ebu Bekir Sıddık kaç sene? yirmi üç sene. Hani öbür kırk seneyi de peygamberlikten evvel sayalım. Radıyallahu anh. Ama peygamber olduğundan beri yirmi üç sene hep ilk Müslüman değil mi? Erkeklerden. E.
Ama şimdi Ebu Hureyre'den mi daha fazla hadis gelmiş? He? Ebu Bekir Efendimiz'den mi radıyallahu anh? Ebu Hureyre'den daha fazla. Son dört sene. Peki bu Ebu Hureyre'nin Ebu Bekir Efendimiz'den üstün olduğu anlamına e gelmez. Gelmez ama ilim ve nakil hususunda Ebu Hureyre'yi geçen yok. Halbuki son dört sene. Ama neden? Herkesin işi vardı, eşi vardı. O Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında evli de değildi. Devamlı Ashab-ı Suffe'de, mescitte kaldı. Dört sene zarfında bütün hadisleri duydu. Duyduğunu da unutmuyordu. Bundan dolayı biz de bunu bir eftaliyet sebebi olarak kendimizi üstün görmek için haşa konuşmuyoruz ki. Ama bildiğimiz şahitliklerimiz ve malumatlarımız Efendi Hazretlerimizin yanında bulunmamız hasebiyle, hasebiyle bir de tabii benim birçok konuşmalarım kayda alındı. O kayıtlardan dolayı dün gece yanındaydık. Bugün şöyle buyurdu, yolda şöyle buyurdu, izde böyle buyurdu. Bunun yüzlerce toplasan örneği çıkıyor. Hasbelkader, e bu, ben de unuttum çoğunun bir kısmını. Ama kayıtlardan şimdi geliyor. Arşivler taranıyor, geliyor. E dolayısıyla ben şundan bundan üstünüm demiyorum. Ama Efendi Hazretleri'nin bir adam hakkında bir beyanı varsa da e, o adam kenarda köşede duruyorsa ben onu teşhir etmekle görevli değilim. Ama o adam medreseleri yönetip ortalığı ifsat edecek, e, karıştıracak, millet de kız talebe, erkek talebe verecek, çoluk çocuğu perişan olacak duruma geldiyse o zaman ben onu açıklamaya mecbur oluyorum. Rabıtayı bozdurursa mecbur oluyorum. Çünkü Efendi Hazretleri'nin vasiyeti var, şeyi var, beyanı var. Bu işlerde Efendi Hazretleri reddiye yapmamızı ve beyanda bulunmamızı emretmiş. Ahmet karıştırma buyurmamış ki, karıştır buyurmuş. Varsa bir şeriatsızlık, tarikatsızlık karıştır. Kim olursa olsun, kime uzanırsa uzanırsın demiş bana. Kime uzanırsa. Onun için maalesef yanlışlar devam ederse ileriki süreçte isimler verilerek bazı kişiler hakkında Efendi Hazretleri'nin çok kötü beyanları e, ve tehlike beyanları açıklanacaktır. İnşallah yola gelirler, rabıtayı Mehdi'ye kadar ilan ederler, bu fitne ateşini söndürürler, biz de işimize bakarız. Ama öbür türlü işimiz o oluyor, o da bizim işimiz diyoruz. O işle de ilgilenmek zorunda kalıyoruz.